Evet Rüya, nereye geldik? Dediğimiz gibi boya almaya geldik.
Arkadaşlar bu dedemiz boya ama suyuna geldik boya almaya.
Anpagros'a geldik. Evet. Vay, boya yapacak yüzünü Rüya.
Anne, anne bana dedi ki dedemiz gibi boya yapacağız.
Evet. Heh. <laughs> Söyle, bugün top oynayamadık yağmurlu diye değil mi? Anpagros'a geldik.
Evet. Ya tapusuna
Arkadaşlar söz vermişti top oynayacak. Aldın. Hadi gel.
içine gireceğim. İçine gireceğim.
Hayır Rüya girme, boya alacağız. Sakın hadi.
Hadi gel, alışveriş yapacağız.
Anne bu kullanılmış.
Bir şey olmaz. Hepsi kullanılmış Rana.
Hayır şuna bak.
Sanki hepsi Rana'ya sıfır.
Böyle küçük bir
Hadi hadi gidiyoruz.
Anne şuna var.
Tamam hadi hadi hadi.
Arkadaşlar boya almaya gidiyoruz. Anne boya hangi tarafta?
Boya o tarafta.
Aa, hadi o zaman gel alalım. Anne. Anne bunlar mı boya?
E, boya bu tarafta.
Ne? O taraftaysa gidebiliyor muyum?
Bu tarafta. Bunlar ne?
Bu. Bu.
Hı?
Bunlar. Ne? Ne?
Bunlar ne Rana?
Kalem.
Deliler giriyor ya Rüya.
Anne buradan geçemeyiz.
Ha, e tamam gel Rüya gel.
Diğer taraftan.
Gel öbür tarafa.
Dedi ki senin isteklerini almayacağım.
Rüya, Rüya. Yo gel Rana'nın isteklerini. Rüya sen hangisini alıyorsun?
Ne?
Sen hangisini alıyorsun? Sakın sulu boya düşünme. Hayır, kuru boya.
Düşeceğim. Ne?
Sulu boya evi de mahvediyor, kendini de mahvediyor. Kuru boya.
Hayır bak dedi.
Rüya sen de başka bir şekil al. İki çeşit olsun.
Mum boya bak sen de burada İşte bunun hiç ucu bitmiyor.
Yok o güzel değil. O da mahvediyor.
Anne dedim bu.
Bitmiyor ama o güzel boyatmıyor.
Kızım kendine al.
Ben bu kelebek yapayım. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bu da.
Hayır bu daha güzel.
Arkadaşlar bu da dostum.
Senin gibi baksana. Panda.
Arkadaşlar
Rüyayı ancak böyle zapt edebiliriz. Aldıkça aldı.
Video çekmeme izin vermiyor ki. Götürüyor. Anne mama beni götürüyor. Gitsin bu gitsin. Anne ne?
Ancak Rüyayı böyle zapt edebildik arkadaşlar. Yoksa her şeyi alıyorduk.
Hiç girmiyorum.
<laughs> Tipe bak. Hadi gidiyoruz eve.
Evet arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi eşyalarımızı göstereceğiz. Aslında bir saniye durur musun Rüyacığım? Aslında çok eşya almadık arkadaşlar.
Aslında çok eşya almadık arkadaşlar. Çünkü evde zaten kalemlerimiz falan vardı. Gerekmedik sürece almıyoruz biz öyle saçma şeylerden. Sadece gerekli olacak videoda video çekmek için böyle boya kalemi. Hani sizlerle bazen boya yarışması yapıyoruz ya, işte o zaman benim kalemlerim çok çabuk bitiyor. O yüzden e, sizler için yeni boya, boya kalemi aldık. Onları artık kullanacağız. Çünkü arkadaşlar ben sizler ne kadar çok kullansam okula boya kalemlerim kalmıyor. Neyse ilk kim başlasın?
Evet. İlk önce sen.
Tamam. Rüya bunlar ne?
Buna benim.
<laughs> Neyse.
İşte ayrı ayrı.
Arkadaşlar ben e, ilk önce böyle bir kendime okuma kitabı aldım. Okumayı çok seviyorum. Aslında beni bıraksa ben bunu bir günde bitiririm ama öyle kafamı çok verdim bir de başım ağrıyor mesela.
Ama nasıl bitireceksin? Üç yüz sayfa.
Evet, beş yüz altmış yedi sayfa arkadaşlar ama çok güzel bir kitap. Sahtekar Kaplı Avcı. Avcı pardon, ne avcı Rana. Şurada <laughs> şurayı görmüyorum.
Ben bir vurabilir miyim?
Ay, şeye kaplama arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın, o burası çok güzelmiş. Bakın şöyle göstereyim.
Wow.
Bir saniye hemen böyle yapalım. Arkadaşlar bu arada ne kadar olduğunu söyleyeyim size.
Bana boya baksana.
Evet, bunlar da diğer kitabım. Bu arada çok satıcı, e, bu satıcının kitabı çok güzel. Ve herkes alıyor.
Hı hı.
Bu da toplam burada fiyatı yazıyormuş. yüz elli T L'ymiş. Bence çok uygun bir kitap. Şimdi gelelim buna. <laughs> Arkadaşlar biz böyle bir şey bulduk. Biz ilk önce Anfagros'tan sonra bir yere gitmiştik önce.
Bana.
Böyle bir şey aldık. Bakın benimkinin hatta bakın hem renkli, bakın ışıkları da yanıyor. Ve şu gözlere bakın. <laughs> İki tane böyle gözü ortaya çıkmış. Arkadaşlar ama Rüya'nınki patladı.
Evet. Ama içine pamuk koyarız. Sonra da dikeriz. Yine aynı şekilde durar.
Evet bakın arkadaşlar Rüya'nınki de böyle olacak. Annem buraya kafasını e, takacak böyle ışığını. İçine de pamuk dolduracak. Annem Rüya'ya öyle söyledi.
Evet, ben de evet dedim.
Böyle ama çok güzel zıplayan bir oyuncağımız var. Böyle oy oy oy.
Hem ışığı yanıyor.
Evet tamam. Bir de bu var. Şimdi sırada arkadaşlar biz bunları çok seviyoruz. Böyle paket paket ıslak mendil çok seviyoruz değil mi Rüya?
Hı hı.
Ve bence çok uygundu.
Ama çok tatlılar.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim biz.
İçinde minik minik var.
Toplam içinde sekiz adet var.
Hı hı.
Yani dört tane burada, dört tane de altında var arkadaşlar. Toplam on iki adet bunlardan aldık. iki paket de pandalı, çünkü pandalar tam bir kız şekli. Bir tane zürafa da vardı ama onlardan almadık. Şekil, şekil değişikti ama güzel değildi. Biz bunları sevdik ya, bunları aldık. Fiyatı çok ucuz, ucuzdu.
Evet, iki tane aldık.
Evet, o yüzden iki tane aldık arkadaşlar.
Çünkü benim ablam bu.
Evet.
Arkadaşlar normalde ben bunları alacaktım o kromiliyi. Bir fark ettim ki kromiller birazcık çok değişik renkleri vardı. Çıtlak renkleri vardı.
Evet arkadaşlar.
Sonra gittim dedim ki böyle tatlı pandalı alayım. Bunlardan aldım iki paket.
Evet.
Sonra arkadaşlar dediğim gibi size dediğim şey bu arkadaşlar. Bekle Rüyacığım, o sıra sıra. Arkadaşlar ben böyle aldım. Böyle daha güzel. yirmi dört adet ve hepsi keçeli. Şöyle açayım bir tane açtım. Bakın arkadaşlar böyle yani bayağı bütün renkler var arkadaşlar.
Wow.
Ben çok sevdim bunu. Bunlar artık video için kullanılacak Rüya, tamam mı?
Benimkini de göster.
Şöyle açayım bir tane. Evet çok güzelmiş.
Benimkini.
Bir saniye bunu kapatayım. Arkadaşlar ben bunlara bekle Rüyacığım. Ben bunlara bayıldım. Ve e, arkadaşlar sizler için daha güzel artık yepyenilerini boyayacağız.
Bak. Wow.
Evet böyle ya.
Bak benimkinde kelebek çiziliyor.
Böyle renk var. Evet arkadaşlar bir de burada Rüya'nın ki var. Rüya.
Kelebek.
Aa, bu arada arkadaşlar artık boya, boyama yaptığımızda ben bunu kullanayım, Rüya da bunu kullansın.
Ama o ikimizin.
Şaka yaptım şaka.
Değil mi?
Evet ya, bu ben bunun paketini açtım sonra da böyle dağılmaya başladı.
Arkadaşlar bunlar bana da benim ikimize.
Arkadaşlar Rüya'nın da böyle çok tatlı böyle kaçlıymış bu, bir saniye.
Al bu senin.
Tamam bekle göster göstereceğim bekle. Böyle on ikili tatlı şeyi varmış. Şimdi Rüya diğerini verir misin bana? Hayır diğeri. Evet. Arkadaşlar bir de Rüya şöyle bir Niloya e, film görseli çıkartmalı boyama kitabı aldı.
Yapıştığını göstersene.
Evet gösteriyorum gösteriyorum. Bakın arkadaşlar böyle stickerları var bir sürü. Ama hepsi sticker yani. Her boyadığı kısma bir tane sticker takma hakkı var. Az önce böyle boyamış ve bir tane sticker taktım ben ona. Kesinlikle kendisi takmayacak, ben takacağım ona. Şöyle içlerini göstereyim arkadaşlar. Böyle.
Aa.
Ama güzel boy boyarsam böyle olmaz.
Bana, bana bak.
Ama güzel boyarsam böyle olmaz Rüyacığım bak. Şimdi biraz babaları var evet.
Baba.
Film görseli çıkartma diyor adı üstünde Rüya. Bakın burada Tosi ile Niloya var.
Ne? Bak bana bir şey var.
Evet bakın burada bisiklette e, Nilo'nun abisi yok. Arkadaşıydı. Abisi yok bunda galiba.
Anladım.
Böyle bir boyama kitabı var arkadaşlar. Bu arada ben az kalsın Rüya'ya boyama kitabı alıyordum. Sonra anne bak bu boyama kitabı çok güzel. Anne diyordu İran sticker bu. Sticker açmış sonra tam böyle tam açacaktım. <laughs> Cart diye ortadan ayrıldı, yırtıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben duydum, bugün çekemedim o videoyu. Birazcık bozmuş olabiliriz arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere bir tane video vardı. Yorumlarda gördüm. Ee, biri Milyo Milye mi öyle bir şeydi. Öyle bir kız vardı.
Hiyaro.
Hayır bir tane kız vardı. Yorum yapmıştı diğer videomuza. Ee, Rana e, ne demişti? Rana ne olur e, ne Neydi ya? Hello Neighbor makyaj yap ama Rüya'ya değil başka birine yap. Kendine de değil başka birine.
Yani Akif'e.
Evet, bir tane müşterimiz var, onu yaptırabiliriz. Evet arkadaşlar, son olarak böyle bir tane var arkadaşlar.
Yok.
Bunu da aslında fosforlu kalem benim ucu yine bittiği için yine yeni tane fosforlu kalem aldım.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben o diğerleri böyle sevmiyorum. Diğerlerinin ucu böyle çok çabuk bitiyor. Daha çok bunları sevdiğim için bunlardan alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Son olarak da e, her zaman son olarak da arkadaşlar her zaman yanımda bulunabilecek bir şey Selpak aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz aslında e, çok ihtiyacımız olmadığı için bunları aldık.
Ders. Evet.
Siz de şimdi bizi hemen beğenirseniz daha çok böyle şeyler alabiliriz.
Çok beğenin.
Evet, o zaman abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı yani yapmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirim basmayı, yani Dino görüşürüz.
Hoşçakalın.
Diyecek dedik ki pam, an, patladı onu dedik.
Ne? Aa, kızımın ördeği patlamış.
Evet, hani onu yapacaktın yap.
Tamam arkadaşlar, söyle yorumda yazın ne içine dolduralım. Değil mi arkadaşlar? Bunun içine ne dolduralım? Hadi görüşürüz.
Annem pamuk dolduracakmış.
Yorumlarda yazın bizi arkadaşlar.
Arkadaşlar pamuk dolduracak, bardan ışık gelecek.
Bakın arkadaşlar, iki tane gözüm.
Beni bana yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ver ben onu da göstereyim. Ben göstereyim. Arkadaşlar bakın bu da var.
Görüşürüz.
Görüşürüz.